Bir kere zeytinyağı, zeytin daha doğrusu bu şekilde toplanıyor. Şu. Biz böyle topluyoruz zeytinleri. Ondan sonra da eve getiriyoruz veya iş yerine getiriyoruz. Şimdi bu zeytinler size güzel mi? Fiziki olarak baktığınızda güzel mi sorusunun cevabını arıyoruz. Şimdi bunun üstünde pütürler var. Görüyorsunuz. Yani benim takoz diye tabir edeceğim e, maymun suratlılık söz konusu. Burada siz zeytinlerinizi aldığınızda bu tipte şeyler görüyorsunuz. Önce akar zararı olabilir diyoruz. İki, mikro element eksikliği. Bor, çinko bunlar da yapar. Selenyum, bunlar, silisyum bunu yapabilir. Mangan bunu yapabilir. Özellikle mikro elementlerle. Geçmişe yönelik.
Buruşukluğu bunlar yapıyor.
Geçmişe dönük hangi elementleri, gübreleri atıp atmadığınızı kontrol edeceksiniz. Öncelikle yapmanız gereken bu. Sonra neye karar vereceksiniz? Ben yeşil zeytin yapmaya karar verdim diyeceksiniz. Yeşil zeytin yapacaksanız yanınızda su olacak. Susuz biz yeşil zeytin yapamıyoruz. Tesis bu. Tesisleri kurmayı daha önceden söylemiştim. Burada iki te, yani siz siyah ve yeşil aynı anda iki teknolojiyi de yapabilirsiniz. Ama ben sizin yerinize olsam ya sadece yeşil yaparım ya sadece siyah yaparım. Tesis bazında da. Abi ben siyahtan anlamam, benimle hiç siyahı konuşma. Ben yeşilden anlarım, yeşili bilirim veya siyahı bilirim. Çünkü her iki teknolojiyi aynı anda yapmanız sizin için de kafa karışıklığına neden oluyor. Elemanlarınızın değişkenliğini kabul edin ve elemanlarınızın gene hani buradan kalkıp da zira, şeyden zeytin teknikeri almayacaksınız. Piyasadan ucuz iş temin edeceksiniz. Elemanlara yeşil zeytine söylediğin reçetenin aynısını götürüp gidip siyah zeytinde yaptığı zaman sizin yeşil zeytininizde siyah zeytininizde olmuyor. İkisini de bozuyor. Bu yüzden de reçete reçete çalıştığımız için her biri ayrı ayrı işlem olduğu için özellikle bütün yeşil zeytin, çizme zeytin, kırma zeytin, dilimli zeytin yeşilde yaptıklarınızda bunlar ayrı formüller. Bir de buna kostik de ekliyoruz. Bunlar ayrı formül ve reçeteler olduğu için hem sizin kafanız karışır hem de sisteminiz karışır. O yüzden yeşil zeytini ya iyi bilin, siyah zeytini iyi bilin, ya onu bilin ya onu bilin. Gidin iyi bir adamdan da yapmadığınız sistemi alırsınız. Beton havuzlar ve polyesterleri böyle kurabiliyoruz. Bir tane, iki tane, üç tane işletmenizin hacmine göre salamura tankınız olacak. Ayrı bir salamura tankı. Net.
Ayrı bir yerde salamura tankınız olacak. Bu tank içerisine siz zeytinlerinizin suyunu koyacaksınız. Zeytinin kendisini değil. Burada yapacağınız işlem şu. yüzde dört, yüzde altı genellikle neyi çok kullanıyorsanız, hangi suyu daha çok kullanıyorsanız suyun dinlendirilmesi ve aniden hazırlanması için mesela zeytinleri ben kontrol etmeye başladım. Üzerinde kefi aldım, koku yapmaya başlamış veya su ağırlaşmış. Suyu değiştirmem lazım. on tonluk tank, ha? Koku olunca. on tonluk tankta senin yaklaşık kullanacağın su miktarı üç buçuk dört tona yakın. Ya üç buçuk dört ton hazır, hala hazırda şey hazırlamak, tuzlu su hazırlamak sizin için ma, şey yani zaman kaybı. Bu yüzden de oradaki hazır yüzde dörtten veya yüzde altıdan ne hazırladıysanız çekersiniz. Üstüne ne yapacaksınız? Yüzde sekiz, yüzde iki puanlı zaten biliyorsunuz. Yüzde ikiyi de üstüne eklersiniz. Bu yüzden hali hazırda içeride salamura tanklarınızın olması gerekiyor. Ve bu salamura tanklarının boruları da çok rahatlıkla taşıma yapacak uzunlukta olacak. Veya bazı tanklarımız var bizim, ayakların altında tekerlekler var. O zaman gene tekrar kabadayı bir adam alıyorsunuz. Güldür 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 onu oradan oraya taşıyorsunuz.
Hocam o bir öncekine gelebilir misiniz?
Tabii.
Bu yerin dibinde mi bu şey?
Biz yerin altına da yerin üstüne de salamura yapıyoruz. Burada şimdi ben yerin altında yapılan salamuraların yerin üstüne göre yapılanlara göre daha sağlıklı olduğunu gördüm.
Yedek olan yerin altındaki.
Sağlıklıktan kastım daha dayanıklı, daha sert. Çünkü toprağın altına koyduklarınızı şey ısı değiştiremiyor. Yerin dört metre altı genelde sabit sıcaklıktır. Yerin yedi sekiz metre altına düştüğünüzde daha serin bir hava alırsınız. Hatta Anadolu'da bazı evler aşağıda bir ayrı odacık yapıyorlarmış ve orayı ne için kullanıyorlar? Evet, kiler ve iklimlendirme için, ev iklimlendirmesi için.
Bizim İstanbul'daki evimizin dede halinde vardı öyle.
Geçmiş evlerde Anadolu'da böyle bir kültür var. Siz bugün klimaya alışkınsınız. Hemen elektriğe basıyorsunuz ama yarın klima olmayabilir. Burada şeyde yerüstü tanklarının bazıları büyük tonajlarda şey değişikliğine müsaade ediyor. Ee, ne onun adı? Su değişikliğini zeytinle beraber taşımaya müsaade ediyor.
Yani şöyle mesela yerüstü tankını aldın. Dinlendir, evet, dinlendirme tankı olarak yaptın, getirdin, geldin. Her gün üç kasa beş kasa attın yerüstü tankına zeytini. Orada yüzde dörtlük tuzlu suyu hazırladın. Sonra bunu yüzde altılık hazırlamış olduğun daha önceden yeraltı tankına artık nihai depoya taşıyacaksın. Bunlarla ilgili büyük borular var. Büyük basınçlı. Zeytinle beraber salamurayı gönderiyorsunuz. Sonra salamura suyunu tekrar yeniden öbür tanka basıyorsunuz. Burada onu da gösteriyor. İki yöntemin ikisini de yapabilirsiniz. Yani suyu hazırlayacaksınız veya işte yavaş yavaş hazırlıklarını fabrikanın girişinde, çünkü bazen bazı tesisler girişte kalibrelerini ayırıyorlar. Orada o tank dolana kadar bir bekliyorlar. Oradan arkaya alıyorlar. Bu da bir yöntemdir. Doğrudur. Yapılabilir. Sizin açınızdan iş gücü kolaylığıdır. O zaman şunu biliyorsun. Bu tankın içinde son dört günde Ahmet, Mehmet, Ali, Veli, Hasan buraya zeytin getirdi şu kadar kilogram. Bu zeytinler dört beşinci günler zaten rengini atacağını, üstündeki siyahlığı, karalığı gösterir. Kalite kavramı ile ilgili sorun yoksa nihai depoya atarsınız. Nihai depoya attıktan sonra bu kadar net her şeyi göremiyorsunuz yeraltı tanklarında. Yer üstünde görüyorsunuz. Bu da yeraltı tanklarının devir daim sistemi.
Yeraltı tankları polyester olup onu gömüyor.
Polyesteri gömüyorsun. Polyesterin etrafını çakıl ve kumla kapatıyorsun.
Beton da oluyor.
Beton olmaz yer altında.
Ha. Ha, su mu sızdırıyor?
Yani zor, temizliği zor. Polyester, bak plastik hayatımızın, plastiğin maliyeti daha ucuz. Plastik hayatımızın içerisine girdikten sonra vazgeçmek istiyor muyuz? Evet, ama gerçekten de çok büyük kullanım kolaylığı var. Yani bu yüzden de o polyesterlerden vazgeçmek kolay olmuyor. Maliyetlerin dönmesi lazım, ucuz olması lazım. Bu da mesela yine içeriden salamurayı suyla taşıyıp hiç iş gücü kullanmıyorsunuz. Benim için bu çok önemli bir şey. Çünkü niye? Hiç zeytin kasayla zeytini havuza döküp veya şeye döküp çıkardınız mı bilmiyorum. Yani o bir suyun içinden bir mal çıkartıyorsunuz. Suyun içinden mal çıkarmak gerçekten çok zor. Bu ister yeşilde olsun ister siyahta olsun her ikisinde de zor. Bu yüzden hem iş gücü ağırlığı artıyor. Yani kuru zeytin yirmi kiloyken ıslak zeytin daha ağır.
Ve siz mesela bunların içerisine şeye göndermek zorundasınız. Merdiven içine adam koyuyorsunuz. İçeriden tutuyor tutuyor yukarıya çekiyor. Geçtiğimiz sene yazın bir fotoğraf vardı, video vardı Akhisar'da. O adamın birisi buraya kadar sıcakta batmış. Ne var ki diyor, çıplak girme, donuyla girdi adam. Evet. Mesela benim içim çok rahatlamıştı. Aynısını sütçü de yapmıştı. Ben çok ferahlamıştım onlarda. Hakikaten de zor. Yani şimdi mesela o videoyu izleyen insanlar diyor ki ya bunlar ne pislik adamlar. Zeytinin salamurasının içine şey giriyor. Adam giriyor da böyle. Tamam, adam yarı beline kadar girmese bu sefer çizmeyle belli bir yere kadar girecek. Gene çekeceğim ben bunu. Yani şeyi boşaltmak, salamuranın içindeki zeytini boşaltmak hiç öyle sizin sandığınız kadar kolay bir iş değil. Keşke o haberi yapanlar gelseler, insan gibi görseler. Ya TÜBİTAK desin ki kardeşim bundan sonra böyle değil, biz bir cihaz yaptık, bunu böyle yapacaksınız. Bu cihazı almanız için de para istemiyoruz sizden, bedavaya da ben veriyorum. Desin, ben kabulüm kardeşim.
Ama bana boru var, var demedim. Benim kafamda tam
Benim boru, bak boru sistemi bu. Boruyla çekebiliyorsun. Senin paran var, bu sistemi kurdum. Benim param yok, ne yapacağım? O zaman Can'a gelir misin bugün bana yövmiyeye? Geldin, ben dedim ki sana evet buyur.
Söyleyeceğiz.
Burada dedim üç kasa beş kasa şey taşınacak. Sen de bin iki yüz lira dedim benim yövmiye. bin iki yüz lira verdim sana. Sen takır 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 bunları çıkardın.
Bir, bir şey daha sorabilir miyim?
Anladın mı? Evet.
Şimdi bir fabrikada da örnek verdiniz ya, önce girişinde biriktirirsiniz.
Evet.
İçine aldık. O zaman almadan önce salamurasını evvelden mi hazırlıyoruz?
Salamura suyunu evvelden hazırlıyoruz.
Hep hazır bekliyoruz.
Hazır bekliyoruz. İçeride ne kadar salamura suyunuz hazır olursa o kadar rahat edersiniz.
Peki bu suyun tekrar kullanımı var mı? Filtreleme var mı?
Suyun tekrar kullanımı var ama suyun bir çökertme yaparak kullanırsanız iyi olur. Onu da anlatmıştım ben. Geçen sene, geçen haftada demiştim ki dededen torununa miras olarak salamura geçer. Salamura suyu geçer. Laktik asit de starter kültür. Tekrar kullanımı var. Bir çökertme yaparsınız.
Ama onu da ayırırken biraz çökertmesini beklemek.
Bir çökertme yapmanız lazım. Burada bak sizin şeyiniz meyilli olacak. Altı konik böyle şey olacak. O çünkü oraya en son su temizlik yaparken şey yapıyor. Üstünden insan girebiliyor. Bunların özel merdivenleri var. İçeriye doğru iniyorsunuz. İçindeki suyu çıkartabiliyorsunuz. Bunlar genelde on altı ton falan alıyor.
on altı ton, on altı bin litrelik şeyler. Ee, on tona kadar zeytin alıyor bunlar. İşte on ton zeytin aşağı yukarı e, üç buçuk dört tonda su şey yapıyorsunuz. Sıkı sıkıya doldurmuyorsunuz. Özel bir etrafını kaplama yapıyorsunuz. Yer seviyesinin altında olduğu için güneşten ve soğuktan etkilenmiyor. Yani burada böyle bir denklem söz konusu. Bunun en yüksek sıcaklığı yirmi iki yirmi üç derecelere çıkıyor. En yüksek o da üstünü açık yapmazsanız gölgeli bir yerde beklerse daha da şey düşüyor.
Şimdi bu ıı, Cem zeytin hep dışarıda.
Tamam. Zaten bu dışarıda olmasın diye. Dışarıda olduklarında dışarıda bir problem yok.
Yani o
Olabilir. Dışarıda da yapabilirsin. Yerin altında da yapabilirsin. Ama daha doğrusu olan yerin altında. Yerin altına yapılan yerlerin belli bir boşluklarında yerin üstüne de koyuyor adam. Bazen çok üretim yapmak zorunda kalıyorsunuz. Bu yüzden de depolama ve şey yani stok sahanız e, ne kadar büyük ve geniş olursa o kadar iyi. Hani bu biraz da mecbur şeye bağlı. Mesela bu sene zeytin ucuz. Bu sene zeytin çok. Seneye zeytin var mı? Bilmiyoruz. Bilmiyoruz. Yok diyemeyiz. Allah verdi. Bu olabilir. Belki bu sene yok senesi, seneye var senesi. O yüzden de onun ne olduğunu bilmiyoruz. Bilmediğimiz için de bir şey söyleyemem. Ama bu senenin ne olduğunu biliyorum. Geçen seneye göre daha ucuz. Önümüzdeki seneye göre de bence daha ucuz. Bu yüzden ben olsam bu sene güldür güldür stoklarımı doldururum. Bu fiyatları bir daha görürüm görmem diye ben stoklarımı doldururum. Peki paranın maliyeti bugün kaç? Yüzde otuz beşlerde. Yani elinizdeki parayı verdiğinizde yüzde otuz beş kar ediyorsunuz. Enflasyon yüzde altmış seviyelerinde. Orada bir yarı yarıya orantı var. Yani her şey normal giderse bu sene otuz liralık mal seneye kırk beş lira. Sadece enflasyon oranına göre konuşuyoruz. Enflasyon oranına göre paranın maliyetine baktığınızda yüzde otuz beşe kıyasladığınızda daha kârda mısınız zeytinde? Evet. Bir de sene yok senesi girerse hepten zaten fiyat tam iki katına çıkar. Bu da size bonus olarak yansır. Bu yüzden de stok sahalarınızın ne kadar geniş, ne ve ne kadar hızlı hareket ettirebilirse, bu arada müşteri varken seneye pahalanacak diye satmamazlık etmeyin. Bizim bak biz stoklu çalışıyoruz. Müşteri geldiğinde satmadınız mı kara borsacı oluyorsunuz.
Arada böyle bir fark var. Bak ben stokçuluk benim şu an artık bu saatten sonra benim kendi şahsımın malı yok satılık. Ben hasada gireceğim. Niye? Evde sadece dört teneke yağım kaldı. dört teneke yağ da benim iki üç aylık evimin ihtiyacını giderecek kadar. Ama hasat yaptığım gün eve soktuğum bir ton zeytinyağı benim kara borsacılığım değildir. Ben müşteri olduğunda satıyorum. Müşteri olmadığında benim evimde stokçuluk. Türkiye'de stokçulukla kara borsacılığı maalesef anlatamıyoruz. Ben yeşil zeytini depoma koyduğumda stoğuma alıyorum. altı ayda tatlandırıyorum. altı ay sonunda ben bunu satışa çıkardığımda ben normalde zeytin tüccarıyım. Ama müşteri var. Fiyat yükselecek diye satmazsam kara borsacı. Aradaki farkı anladınız mı? Lütfen çevrenize de anlatın. Çünkü televizyonlardan bir tanesinde çıktılar, zeytin ve zeytinyağcılar stokçudur. Bu suçtur dedi. Ben bağlanamıyorum çünkü beni canlı yayına almıyorlar. Biz stokçu değiliz, biz şey pardon biz stokçuyuz, kara borsacı değiliz, biz vatan haini değiliz. Biz ekmeğimizi zeytinden kazanıyoruz. Bir de işin tarafı benim seneye bu malım var mı yok mu ben bilmiyorum. Buna göre elimdeki malı etkin bir şekilde değerlendirip satmak istiyorum. Tekrar söylüyorum, fiyat yükselecek diye ben satsam ben kara borsacı. Bu suçtur. Bu vatana ihanettir. Bu dedikleri doğru. Ona hiçbir şey demiyorum.
Hocam şu ne?
Evet. Buraya ge- şu en alttaki şey, orada zeytinin yıkıyoruz ya içini.
Oradaki en alttaki şey göstermek dokunması mı? Ha, böyle bir mevzu. Evet.
En son zeytinin yıkanmış suyu da oraya toplanıyor. Oradan çekiyorsun. En alt tabanda her zaman böyle bir şey var. Bu fotoğrafta görmediğiniz tek şey, içine bir tane de boru atıyoruz. Genelde seyrek yaptığımız için attığımız borular içine tam giriyor.
İçi boş mu burada?
İçi boş. İçi boş, ızgaralı. O yüzden böyle bizim mıhtarın kirpiği gibi bir saplıyoruz onu içeriye. Altta tabanda şey var, ızgara var. Zeytin içine girmiyor. Su var içinde. Üst borunun ağzı açık. Üst borudan şeyi sallıyoruz. Diğer devir daim motorunun su borusunu sallıyoruz. Başlıyoruz devir daim yapmaya. Devir daim bunun içerisinde yapılıyor. Burada onluk boru dediğimiz şöyle bir boru var. Bu borunun altından su giriyor. Eğer hırsız da böyle bir mantıkla mal almak istiyorsam da bu sefer borunun ucunu çıkartıyorum. Lap diye sapladığımda içine zeytin giriyor. Çektiğimde içinde zeytin oluyor. Çekerken arka bu sefer üstü açık kapak ya. Batırdığımda içeri giriyor. Kapağı kapattığımda çıkardığımda herhangi bir şekilde şey yapmıyor.
Bu sene salamura faydası görecek miyiz?
O yüzden ha?
Salamura
Bu sene sizi salamura fabrikasına götürün.
Hocam geri gelebilir miyim?
Bir geriye geliyorum.
Bu gömülü olduğu toprak, e, orada işte gevşek, özel çimento kullanılıyor.
Evet.
O e, özel bir şekilde hazırlanıyor mu?
Özel bir şekilde hazırlıyorsunuz. İnşaatçılar bunu yapıyorlar.
Nedir esprisi? Niye orada çimento bir faydası mı var?
E sıkışıklık, depremi var bunun. Baskı üzerinde forkliftten geziyorum. Üzerinde ağırlık, bu malların içi on ton zeytin alıyor. Direnç vermek zorundasın polyestere. Bir sürü inşaatla ilgili kısmı var onun.
Bunların ömrü ne kadar oluyor?
Yani şöyle, eğer düzgün kullanırsan bir on beş sene rahat gidiyor polyesterlerde. Bu tipte polyesterler. Diğerleri yedi senede attığımız var. Evet.
Az önce Cem Zeytinciliği dedi ya, şimdi dışarıda açık havadaki tanklarda sonuçta hava
Hava yok. Hava sıcaklığı. Havanın ısınmasından kaynaklı veya soğumasından kaynaklı salamura suyu genleşiyor veya sıkılaşıyor. Tamam mı? Buradaki denklemde senin zeytin tanende çabuk ısınıp çabuk genleştiği için rafta bozulmaya daha müsait oluyor. Ve yeraltı tankları daha ileri vadede iş yapmaya. Ama siz sirkülasyonunuz hızlıysa ve bu şekilde yapıyorsanız o zaman orada onu kullanabiliyorsunuz. Mesela ben kostikli malları bir buçuk iki ayda çıkarıyorsam yerin altına almam çok e, ekonomik olmuyor işçilik anlamında. Burada kullanacağınız yeraltı ve yerüstü tanklarını da birbirlerinden ayırıyorsunuz. İkincisi, yerin altına tankları alıp boşaltma çık yaptığınızda üstteki tankı kullanıyorsunuz. Üst tankı alıyorsunuz.
yerden
Yerden yukarıya, o da üç dört gün orada bekleyip sevkiyata gidiyor. Yani birbirinden değişik varyasyonları var. Bütün üretimini yerin üstünde yapan adam da var güneşin altında. Yerin altında da var, karma üretim de var. Hepsini yapıyorlar. Fabrikanızın tonajı ve pozisyonuna göre. Siyah zeytin biraz daha farklı. Bu yeşil zeytinde hız biraz daha. Biz altı ayda bütün yeşil zeytinleri tatlandırabiliyoruz. Kostikle işlersek iki buçuk üç ayda, iki ayda tatlandırıyoruz. O yüzden de bunlar süreyle etkin işler.
Hocam bu sertifikada şu daha rasyonel.
Hayır, yok.
Falan bir şeyimiz
Herkesin reçetesi ayrı. Bu yüzden de bütün her şey kişiseldir. Sen ne yapmayı planlıyorsun? Senin kafana göre veya zaten on yediniz, yenilemeniz gerekiyor veya ek bina yapmanız gerekiyor. Buna göre binanızı yapıyorsunuz. Geldik bu teknolojilere. yedi tane ayrı teknolojiniz var. Ee, yedi tane zeytini farklı şekilde yeşilde öğrenmiş olacaksınız. Evet, bütün yeşile geçmezden evvel minik bir ara verelim.